Herkese iyi çalışmalar çocuklar. Ufka Yolculuk 11 İlkokul kategorisi kitabımız Eyvah Ramazan Kayıp. Bu kitapla ilgili hazırladığım 5. deneme sınavını hazırladım. Kağıdınız ve kaleminiz hazırsa hemen deneme sınavına başlayalım. Birinci soru. İslam dininde mübarek sayılan Mevlid, Regaib, Berat ve Miraç gecelerine ne ad verilmektedir? A. Dini bayram, B. Üç aylar, C. Kandil gecesi, D. Mahya. İkinci soru. Ramazan ayının 27. gecesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kadir Gecesi, B. Regaib Kandili, C. Berat Kandili, D. Miraç Kandili. Üçüncü soru. Teravih namazı kaç rekattır? A. 20, B. 13, C. 33, D. 10. Dördüncü sorumuza geldik. Oruç tutmaya başlamadan önce, namaz kılmaya başlarken veya herhangi bir işe başlamadan önce hangisinin yapılması gerekir? A. Düşünmek, B. Abdest almak, C. Dua etmek, D. Niyet etmek. Beşinci soru. Bir bilim adamı olan Battani hangi alanda çalışmalar yapmıştır? A. Gök bilimi, B. Denizcilik, C. Fizik, D. Kimya. Altıncı soru. Sahur yemeği ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Sahura kalkanların Allah'ın rahmetine ve meleklerin duasına mazhar olacağı bildirilmiştir. B. Sahur yemeği mübarek gıda olarak nitelendirilmiştir. C. Sahura kalkan kişinin asıl hedefi vücuda besin sağlamaktır. D. Bir yudum su ile bile olsa sahurun tamamen terk edilmemesi tavsiye edilmiştir. Yedinci soru. Rasathanelerde kullanılan, tunçtan yapılan ve 5 daireden meydana gelen bu aletle yıldızların enlem, boylam gibi birçok özellikleri ölçülür. Birçok da çeşitleri vardır. Yukarıda aşağıdakilerden hangisi tarif edilmiştir? A. Teleskop, B. Dedektör, C. Tayf ölçer, D. Zatül halak. 8. sorumuz. Bayram günlerinde camilerde bayram namazı kılınır, hutbe okunur. Hutbe ne zaman okunmaktadır? A. Namaza başlamadan önce, B. Farzdan sonra, C. Namazdan sonra, D. Rükudan sonra.
9. soru. Herhangi bir işe başlamadan önce niyet etmek gerekir. Çünkü nokta nokta. Yukarıdaki cümle aşağıdakilerden hangisi ile tamamlanamaz? A. Günlük ve sıradan olanı ibadetler mertebesine yükseltir. B. Niyet etmenin önemi yoktur. C. Niyetler bizi her an Allah'ın rızasına uygun davranışlar sergileyen birer mümin durumuna getirir. D. Ramazan ahlakının bize kazandırması beklenen önemli bir özelliktir. 10. sorumuza geldik. Ramazan gecelerinde camilerde iki minare arasına gerilen ipler üzerine kandil veya elektrik ampulleriyle yazılan yazı veya yapılan resim. Yukarıda aşağıdakilerden hangisinin tanımı yapılmıştır? A. Işıldak, B. Mahya, C. İmsak, D. Niyet. 11. soru. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış gibi maddi mevsimler olduğu gibi Recep, Şaban, Ramazan ayları da 3 aylık kalp temizliği mevsimleridir. Bu aylarda insanlar hangi davranışı yapmaya çalışmazlar? A. Bolca düşünmek. B. Sakinleşmek. C. İnsanlarla konuşmamak. D. Çevresini inceleyerek süzmek. 12. sorumuz. Önce soruyu okuyalım. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri Recep ayı içerisindedir? 1. Miraç Kandili, 2. Berat Kandili, 3. Kadir Gecesi, 4. Regaib Kandili. A. 1 ve 2, B. 1, 2 ve 4, C. 2 ve 4, D. 1 ve 4. 13. soru. Ramazan ayının 27. gecesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kadir Gecesi, B. Regaib Kandili, C. Berat Kandili, D. Miraç Kandili. 14. soru. Şaban ayının 15. gecesi nokta nokta kandilidir. Yukarıdaki cümlede boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Mevlid, B. Berat, C. Miraç, D. Regaib. 15. soru. 3 aylarda aşağıdaki davranışlardan hangisi yapılmamalıdır? A. Oruç tutmak, B. Zikir çekmek, C. Dedikodu yapmak, D. Hayırlı işler yapmak. Deneme sınavının sonuna geldik. Burada cevap anahtarını yayınladım. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepinize iyi okumalar, iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.